Ben anlamıştım zaten. Herif gelmiş İstanbul'a, sokağa çıkamıyor. Bir de ticaret diye mazeret bulmuş.
Ankara'da kalsak daha mı iyiydi? Kendi ailemiz böyle dar bir zamanda yardım etmez mi bize?
Ne yardımı? Sahip olsaydın kocana, öyle dernekmiş, bilmem neymiş, karışık işlere bulaşmasaydı. Şimdi böyle korkar saklanır tabii.
Peki baba, o zaman biz de İzmir'e gideriz. İstanbul'unuz sizin olsun.
Umur, sen annenin yanına git.
İçeri gel, hazırlanalım Umur. Gidiyoruz bu ev. Umur, neredesin?
Buradayım anne.
Kaybolma ortadan.
Teyze, teyze orada mısın? Teyze.
Ne var Umur?
Teyze, biz gidiyoruz.
Biliyorum. Anlamıştım zaten.
Babamla dedem kavga etmiş. Babam gitmiş. Biz de gidiyoruz. İzmir'e. Teyze, teyze.
Güle güle Umur.
Bu kapıdan son çıkışım anne. Bir daha dönmem artık. Sen ne yapıyorsun burada? Teyzeni gördün mü?
Ya.
Hadi çabuk olalım. Babam bizi garajda bekleyecek.
Erhan, Erhan bunu nasıl yaptın? Onca güzel günden sonra beni nasıl yüzüstü bıraktın?
Niye böyle oldu Erhan? Beni sevmiyor muydun? İlişkimiz sadece bir gönül oyunu muydu? Halbuki ben yalnız sana ait olmak istiyordum. Eğer sen de istiyorsan eşin olmaya hazırım. Başka da ne yapacağımı bilmiyorum.
Ne demek ne yapacağımı bilmiyorum. Yüzüne bile bakmayacaksın. Evlilik lafı açıldığında böyle kaçacaksa sana faydası yok demektir. Bu mektubu da yollama. Kendi yoluna bak.
Ama inanamıyorum Şenay. Öyle değişti ki. Babamdan korkuyor galiba.
Sanmam. Sadece aklı başka şeyde. Bunlar malın gözüdür.
Ben duramıyorum Şenay. Alıp başımı gitmek istiyorum.